Merhaba, merhaba, merhaba. Öncelikle Storybox kanalına hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bugün seninle Kurabiye Hırsızı adlı hikayeyi okuyacağız. Eğer senin de okumamı istediğin kısa hikayeler varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsin. Hikayemize başlıyoruz. Günlerden bir gün kadın bir havalimanında uçağını bekliyordu. Kadın beklemekten epeyce sıkılmıştı. Ancak uçağının kalkmasına bayağı bir süre vardı. Beklerken havalimanının marketinde kitap ve bir kutu kurabiye satın alıp kitabını okurken kurabiyeleri atıştırmak için oturacak bir yer buldu. Kitaba o kadar kapılmıştı ki yanına oturan adamı fark etmemişti bile. O esnada yanındaki adamın kurabiyeleri izin almadan yediğini fark etti. Kadın bu durumu görmezden gelip kitabını okumaya devam etti. Ama her fırsatta saate bakıp bir an önce uçağına binip gitmek istiyordu. Kurabiye hırsızı kurabiyeleri yavaş yavaş yerken kadın görmezden gelmeye devam ediyordu. Bir süre sonra kadın artık öfkelenip kendi kendisine dua etsin ki insanlığımı kaybetmedim. Her daim öfkemi tüm şartlar altında kontrol altına almamı ailem zamanında bana öğretti. Yoksa burada bu adamı rezil ederdim. Bu düşünceleri düşünürken kadın kurabiye paketinde son bir adet kurabiye kalmıştı ve kadın kurabiye hırsızı şimdi ne yapacağını merakla bekliyordu. Kurabiye hırsızı yüzündeki tebessüm bir gülüşle son kalan kurabiyeye elini uzatmıştı. Son kalan kurabiyeyi ikiye böldü. O esnada kadın adamın elindeki kurabiyeyi bir anda kapıp "Aman Allah'ım, ne kaba bir adam böyle, ne teşekkür etti ne de izin istedi" diye düşünmüştü. Kadın daha önce hiç bu kadar sinirlenip öfkelendiğini hatırlamıyordu. Bu sırada kadının kalkacağı uçağın anonsu yapılınca kadın eşyalarını toplayıp uçağına doğru ilerledi. Kadın ilerlerken arkasına dönüp kurabiye hırsızına bakmadı bile. Sonunda uçağına gidip eşyalarını oturacağı koltuğun üst bölümüne yerleştirdi ve kitabı okumak için çantasına elini uzattı. Bir anda şaşkınlık içerisinde kala kalmıştı. Çantasından bir kutu açılmamış kurabiye kutusu çıkmıştı. Büyük bir pişmanlık ve acı içinde bu kurabiyeler benim. Meğer havalimanında beraber oturduğumuz benim kurabiyelerimi yediğini sandım. O kurabiyeler o adamınmış. Meğer adam kurabiyelerini benimle paylaşmış. Kadın çok pişman şekilde o adamdan özür dilemek istemişti. Ancak artık çok geçti. Meğer o sert ve izinsiz kurabiyeleri yiyen kurabiye hırsızı kendisiymiş.
Hikayemiz burada bitti. Eğer senin de okumamı istediğin hikayeler varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Tekrardan videomu izlediğin için teşekkür ederim. İyi uykular güzel insan.